Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 25 Ağustos 2025 tercih sonuçları açıklandı. Günlerdir bekliyorduk. Bugün günlerden pazartesi tercih sonuçları açıklandı. Arkadaşımın araması vasıtasıyla öğrendim ben de hemen size video açtık ve siteye gireceğiz. Yanımda sonuç videosunda olduğu gibi yine Ahmet Emre var diyoruz. Heyecanlı mısın?
Biraz.
Muhtemelen İTÜ Matematik Mühendisliği gelecek. Ben 1909'uncuydum. Geçen sene 4900'de kapatmış bir programda. Muhtemelen gelecek diyelim. Yavaştan girelim diyorum. Umarım site çökmez. Giriyoruz. TC. E-Devlet şifresi şeklinde. Evet.
Geldi.
Çökmeden siteye girmeyi başardık arkadaşlar. YKS sonuçları için tıklayınız diyor. YKS sonuçları için tıklıyorum. Evet.
Evet. Beklediğimiz gibi.
İTÜ Matematik Mühendisliği beklediğimiz gibi geldi.
Hayırlı olsun.
Sekmedi. Artık ben de bir İTÜ'lüyüm. Size İTÜ'den de videoları aktarmaya çalışacağım ilerleyen zamanda diyelim. Bu tercih videosunda size de hani nasıl çıkmış şeklinde bilgilendirme yapmak istedim. Sonuç videomu da izleyebilirsiniz. Bırakırız diyelim. Görüşürüz.